Bir insan Allah'tan korkmuyorsa, kuldan utanmıyorsa hadis de uydurur, Kur'an da uydurur. İmam Ebu Hanife aleyhine bir şeyler de uydurur. Başka imamlar aleyhine bir şeyler de uydurur. Uyduruk şey üzerinden din inşa edilmez, efendim duruş belirlenmez, mesaj verilmez. Uydurma uydurmadır. Burada İmam Ebu Hanife'yi müdafaa eder gibi sureti haktan görünüp de hadis sünnet ulemasına saldırmak, İmam Malik'i de bunun içine koymak, İmam Şafii'yi, İmam Ahmet'i de bunun içine koymak, bilerek yapılıyorsa sahtekarlıktır. Bilmeden yapılıyorsa cahilliktir, had bilmezliktir, ukalalıktır, terbiyesizliktir, ahlaksızlıktır. Bir Müslüman bundan uzak durmalıdır. İmam Malik, İmam Ebu Hanife aleyhine bilmem ne demiş, sahtekardır demiş. Bunu ispat etmek sana düşmez mi? Düşer. İmam Şafii, İmam Ebu Hanife aleyhine konuşmuş, o demiş işte yalancıdır. Bunu ispat etmek sana düşmez mi? Düşer. Nasıl ispat edeceksin? Falan kitapta yazıyor diyeceksin. Sana demezler mi ki falan kitapta yazılan bu şey nasıl oldu da sana bir hakikat diye geldi? Sen bunu araştırdın mı? Bunun senedine baktın mı? Bunu kim nakletmiş? Güvenilir mi? Güvenilmez mi? Bunu tahkik ettin mi diye sormazlar mı? Sorarlar. Ama başka yerlerde de söyledim. Bir kere daha söyleyeyim arkadaşlar. Bu arkadaşımızın devirdiği çamlar, böyle insaf sahibi, vicdan sahibi, ahlak sahibi bir Müslüman olarak herhangi bir insan tarafından yapılsaydı, bu kadar ayıbı bir insanın yüzüne bu kadar vurulsaydı, insan utanır ya. Yani biraz utanması olan Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, ilk nübüvvet sözlerinden insanlara tevarüs edip gelen bir şey var. Utanmıyorsan dilediğini yap. Bir adamda utanma yoksa bu adam dilediğini yapacak. Yani ne diyelim, bu adamı neyle ilzam edelim? İlimle mi edelim, ahlakla mı edelim, istikametle mi edelim? Bunların hiçbirisi yoksa bir adamda onu neyle ilzam edeceksiniz? Şimdi bu işler yazılmış, çizilmiş. Tarih kaynaklarında, hadis kaynaklarında, tabakat kaynaklarında, biyografi kaynaklarında bu meseleler yazılmış, çizilmiş. İmam Ebu Hanife kadar hayatı farklı mezhep uleması tarafından kaleme alınmış başka bir imam yoktur.
Yani İmam Malik'in hayatını kimler kaleme almış diye baktığınızda onun biyografisini, efendim hayat hikayesini hemen tamamen Maliki alimler yazmıştır. İmam Şafii'nin menakıbını, biyografisini kimler yazmıştır diye bakarsanız Şafiiler yazmıştır. İmam Ahmed'in hayatını Hanbeliler yazmıştır. Ama İmam Ebu Hanife'nin hayatına dair yazılanlara bakın, her mezhepten ulema yazmıştır bunu. Malikiler de yazmıştır, Şafiiler de yazmıştır, Hanbeliler de yazmıştır. Niye böyle olmuştur? Çünkü bu imamla ilgili, İmam Ebu Hanife ile ilgili gerçekten çok fazla sayıda dedikodu var tarih içinde. Bunların çok büyük bir yekününün de aslı yok. Şimdi İmam Evzai hakkında bir şey söylüyor. İmam Evzai. İmam Evzai hakkında daha evvel burada bahsi düşmüştü, ben hatırlıyorum, bir şeyler anlatmıştık. Abdullah İbni Mübarek İmam Evzai ile karşılaştığında ona bu Ebu Hanife denen bu bid'atçı kimdir demiş İmam Evzai. O da bir şey demedim diyor, ses çıkarmadım. Kaldığım yere gittim. Gece İmam Ebu Hanife'nin meselelerinden oluşan bir küçük risale yazdım. Her bir meselenin sonuna da Galebihin Numan diye yazdım. Bu Numan'ın görüşüdür diye. Ertesi gün götürdüm, verdim Evzai'ye. Camideydik. Aldı, baktı böyle ayaküstü caminin ortasında. Biraz okudu okudu. Namaz vakti geldi. Katladı onu, cübbesinin cebine koydu. Efendim namaz kıldırdı. Namazdan sonra tekrar açtı, okudu. Bu Numan kimdir dedi. Bu çok güzel bir eser. Bu Numan kimdir dedi. Dedim ki işte bu Numan senin dün bu bid'atçı Ebu Hanife kimdir dediğin adam. Bu Ebu Hanife bu. Ya bana yanlış bilgi gelmiş demek ki. Sen bu adamın eteğine sarıl, bundan bir daha ayrılma dedi bana diyor. Daha sonra İmam Ebu Hanife ile <clears throat> İmam Evzai hacda karşılaşacaklar, tanışacaklar. İmam Evzai hakikati görecek, anlayacak ve İmam Ebu Hanife'nin kadrini takdir edecek. Şimdi böyle bir hakikat varken sen bunu kalkıyorsun ümmete diyorsun ki İmam Evzai Ebu Hanife aleyhine şöyle demiş. Ne demek lazım? Neresinden tutmak lazım? İmam Muhammed Zahidül Kevseri merhum Te'nibül Hatip diye bir eser yazmış. Bu eserde İmam Ebu Hanife aleyhine söylenmiş ne kadar söz varsa hepsini almış, senet ve metinlerini kritik etmiş arkadaşlar. Ve bunların %95'inden daha fazlasının güvenilmez nakiller olduğunu ortaya koymuş. Yani birileri bunu uydurmuş. Yani uydurma hadis diye bir şey vardır dedik ya. İmam Ebu Hanife aleyhine bu kadar şey niye uydurulmuş? İmam Malik için uydurulanlar neyse, İmam Şafii için uydurulanlar neyse bu da odur.
Artı bir de tabii Hanefi mezhebinin bir talihsizliği var. Irak coğrafyası İslam dünyasının belki batıya açılan bir kapısı, efendim, vilayet, hilafet merkezi, çok hareketli bir yer. Her türlü fırka burada, Bağdat'ta, Basra'da, Mutezilesi burada, Şiası burada, Cebriyesi burada, Cehmiyesi burada, Mürciyesi burada, hepsi burada. Dolayısıyla burası böyle tekinsiz bir coğrafya olduğu için meseleyi yakından tahkik etme imkanı bulamayan pek çok insan, pek çok alim burada Hanefi mezhebine mensup bir takım bid'atçılar olduğunu duyuyor. İşte Mutezililer böyle. Bunların büyük çoğunluğu Hanefi. Adam itikaden Mutezili ama amel olarak Hanefi mezhebini benimsemiş. Adı çıkınca bir kere böyle bunların İmam Ebu Hanife'ye atfı söz konusu oluyor. İmam Ebu Hanife'nin de mürci'i olduğunu söyleyenler var, kaderi olduğunu söyleyenler var, cehmi olduğunu söyleyenler var. Hadis bilmezdi diyenler var, hadise değer vermezdi diyenler var. Bir sürü şey var yani. Bunların büyük çoğunluğu duyuma dayalı şeyler. Nitekim artık tespit edilmiş ve ortaya konmuş bir hakikattır ki İmam Ebu Hanife'nin çağdaşları arasında İmam Ebu Hanife'yi cerh eden, güvenilmezdi diyen, onu yaralayıcı bir söz söyleyen kimse yok. Olanlar da İmam Ebu Hanife ile bizzat tanışıyor, görüşüyor ve meseleyi tahkik ediyor. Dolayısıyla çağdaşları arasında böyle bir şey yok. Ondan 150 sene, 200 sene, 300 sene, 400 sene sonra yaşamış alimler arasında bu dedikodular yayılmış. Bunların bir kısmı da maalesef hadis kökenli insanlar. Şimdi niye hadisçiler bu işi yapmış? Hadisçilerin işi budur. Yani bir takım hadis ravileri, hadisler raviler kanalıyla geliyor. Bu ravilerin ahvalini bilmek lazım ki senet ve rical ilmi olmadan hadis ilmi olmaz. Hadisçinin işi gücü insanlarla uğraşmaktır. Mesleği budur. Mesleğinin gereği budur yani. Ravi ise bir adam hadis nakletmişse, din nakletmişse bu güvenilir mi değil mi diye bunu araştırmak hadis işiyle uğraşan insanın vazifesidir. Bunu bizzat İmam Ebu Hanife de yapmıştır. Kendisi de aynı zamanda bir cerh tadil imamıdır. Böyle olunca pek çok insan hakkında hadisçiler konuşmuşlar. Bunlar arasında ifrada sapanlar var, tefride gidenler var. Çünkü insandan bahsediyoruz. İnsanın olduğu her yerde arıza vardır, ifrat vardır, tefrit vardır. Ama sen bunu yaparken kocaman bir hadis dünyasını, bütün hadis alimlerini bir çuvalın içine doldurursun. Bunları hadis ideolojistleri dersin, parayla hadis alır satarlar dersin, bu işin ticaretini yaparlar dersin. Bu işin hesabını sen nasıl verirsin Allah'a ben bilmem. Bu dünyada işin iş olur, bu dünyada takipçilerin olur, bu dünyada şöhretin, şanın, cemaatin olur. Ahirette ne yaparsın bilmem.
Bu insanların hepsi senden tek tek hesap soracak. Bu insanların hepsi tek tek yakana yapışacak. Şu Te'nibül Hatib'i okudun mu bunları söylüyorsun? Herhalde bir kitap yazacak bu konuda. Bu bir uyarı olsun Allah rızası için. Uyarıdan anlayacaksa tabii. Bir kitap yazacakmış. Onu yazmadan önce Te'nibül Hatib'i alsın okusun. Ravi kritiği nedir? Nasıl yapılır? İmam Ebu Hanife aleyhtarlığının arka planı nedir? Gerçek yüzü nedir? İmam Ebu Hanife aleyhtarı olduğu söylenen insanlar gerçekten İmam Ebu Hanife aleyhtarlığı yapmış mıdır? Bu meseleyi yazmadan günah defterine yeni bir sayfa daha eklemeden önce bu kitabı alsın, okusun, incelesin. Ondan sonra ne yazacaksa yazsın.